İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Ee, bu yayınımızda e, sizlerle geçmişi hülasa edelim önce. Ne anlattık? Ee, hukuktan haklar bağlamında bir tanımla bahsettik. Hukuka uygun olan şey nedir? Hukuka uygunluk nedir? Hukuka aykırılık nedir? Bu konulara temas ettik. <coughs> Hukuki olanla hukuki olmayan bu nedir? Bunu anlatmaya çalıştık. Hukuk ve tarih, hukuk ve coğrafya dedik. Şimdi hukuk ve din diyelim. Hukuk ve din. Ee, şimdi din e, kavramı e, üzerinde e, bir e, tanım ve yorum vermeye çalışacağım. Bunlar e, benim e, din anlayışım, dini yaşantım, din fikirimle alakalı. Hani bana ait yayınlar, hukuk hatıralarım, hukuk anlayışım, hukuki birikimimle alakalı ve işte siz ne derseniz artık bir yayın grubu. Ee, şimdi din deyince ben e, bu dinler tarihi kitaplarındaki şekliyle söyleyeyim. Ben de öyle öyle anlaşılabilir yani. Din deyince bir semavi dinler var, hak dinler, bir de batıl bir takım dinler var. Mesela şirk. Mesela yerel kabile dinleri falan, bunlar e, batıl dinler. E, bir de ortada bir tane bir şey var. Buda, Budizm. Budizm bunun ne olduğunu anlatmaya çalışacağım ben size bildiğim kadarıyla. Şimdi e, bu yerel kabile dinleri e, ve e, şirk ve veya bu dinler, bu dinler insanların bir takım düşüncelerinin veya bir takım temel olgu olarak kabul ettikleri bir takım olguların e, sonucunda e, inandığı ve düşündüğü şeyler. Şimdi müşriklere soruyoruz, diyoruz ki kardeşim bu tanrılar nedir ya? İyi tanrılar, kötü tanrılar falan bir şeyler, bunlar nedir ya? Diyor işte biz korkuyoruz onlardan yani bize yani. Ee, biz korkuyoruz bu adamlardan, bu değişik adamlar, büyük adamlar falan, bunlardan korkuyoruz. Bu. Hani bir kısmının şerrinden kurtulmak için, bir kısmının da lütfüne ermek için yani bu adamlardan korkuyoruz diyorlar. Değişik adam, ne olduklarını da tam bilmiyoruz yani diyorlar.
Fakat diyorlar bu bu adamlar diyor, bunlara biz Tanrı diyoruz. Yani değişik insanüstü yani demek istiyor. Şimdi şirkteki kavramda şu var. İnsanüstü. Buna Tanrı diyor direkt. İnsanüstü olan bir varlığa Tanrı diyor. Veya biraz büyük oldu mu ona Tanrı diyor. Ee, ve bu şirk de e, bu tabii insanlar tarafından, insanların, insanın bir düşüncesi yani. Ee, insan yalnız kalınca veya din, din olgusu e, kendisine ulaşmayınca böyle şeylerle uğraşıyor. Ve e, şirk denen hadise e, geliyor. Fakat şu var, e, müşrikler Kur'an'ın ifadesidir. Allah'ı Allah'ı bilirler. Ve şöyle söylerler. Derler ki bizi Allah'a ulaştırır. Bu liyukarribuna zülfa ileyha diyorlar. Liyukarribuna zülfa ileyha. Bizi Allah'a yaklaştırıyor o tanrılar derler. Neden söylüyorlar onu anlamıyorum ama öyle söylüyorlar. Allah'ın en büyük tanrı olduğunu falan söylerler. Böyle değişik bir inançları var. E, fakat ben size şunu söyleyeyim. Yani müşrik şirk bir sapmadır. Ben kendi tecrübelerimden söyleyeyim. Hani sen müşrik oldun mu diyeceksin. Yok, ben müşrik falan şi- müşrik olmadım. Şirki tecrübe etmedim ama şirki anlıyorum, ne olduğunu anlıyorum. Mesela diyor ki Peygamber Efendimiz diyor ki teşeyyümden uzak durun. Teşeyyüm. Teşeyyüm ne? Rüzgar esti bir şey olur. Kuş öttü bir şey olur. İşte doğuya gitme, batıya gitme, kuzeye gitme, güneye gitme. Bir takım böyle bir takım saplantılar. Bunlar şirkte var. Nedir onlar? Yani işte korkuyorsun. Sürekli bir korku var. Yani korkuyorsun işte falan tanrı seni keser. Filan tanrı işte biçer. Filan tanrı sülbünü bitirir. Falan tanrı çocuğunu öldürür. Bilmem ne tanrısı seni kör eder. Yani kötü tanrılar her şeyi yapar. Onun için onlara tapıyorlar. Korkuyor adam. Korktuğu için tapıyorlar. Şimdi varit midir? Ee, hani size bir hikaye anlatayım. Varit midir anlarsınız. Bir gün bir papaz bir köye gitmiş. Müslümanların köyüne. Demiş ki ben şu tepeye çıkacağım demiş. Siz bağıracaksınız hep beraber. Papaz uçtu, papaz uçtu, papaz uçtu, papaz uçtu. Uçacağım demiş. Peki demiş, uç, hadi bakalım şu uç da görelim demişler. Çıkmış tepeye, yüksek bir yer, uçurum gibi. Hep beraber aşağıdan bağırmışlar. Papaz uçtu, papaz uçtu, papaz uçtu, papaz uçtu, papaz uçmuş. Uç, uç, direkt uçarak devam etmiş. Neyse yani böyle devam ediyor. Haftalar geçiyor falan. Oraya bir bizzat geliyor işte. E, hikaye bu da hani anlaşılsın diye. Hikaye yani. Menkıbe gibi bir şey. Hikaye yani. Bunu anlatırlar yani. Bizzat geliyor oraya, diyor ki, diyorlar ki ya efendi diyorlar, bak böyle bir papaz var burada. Uçuyor falan. Değişik bir adam. Ne dersin bu işe? Diyor ki o ne, ne nasıl oluyor diyor. İşte o çıkıyor oraya, biz papaz uçtu diye bağırıyoruz aşağıdan uçuyor. Peki. O zaman oraya çıktığında papaz düştü diye bağırın diyorlar. Papaz düştü. Peki sen dediğini yapalım diyorlar. Neyse papaz çıkıyor oraya uçurumun kenara.
Kendisi uçurumdan aşağı bırakıyor, bağırıyorlar. Papaz düştü, papaz düştü, papaz düşüyor. Düştü papaz. Şimdi bunun gibi insan beyninde, ya, e, beyninde, insan beyninde tanımlama özelliği var. Ve bazı varlıkları e, şey yapıyor. E, kendi beyniyle değişik e, vasıflarla vasıflandırabiliyor. Hani bu kadar olmaz ama bir şeyler oluyor. Kafada oluyor bir şeyler yani. Yani zaten bu şirkin esası aslında bu dünyada yaşanılan ortam biraz farklı. Yani bir insan normal bir insan gibi gözüküyor ama bakıyorsun çok değişik işler yapıyor ya da yaptığını zannediyorsun. Kafandaki tanımlar önemli. Sen beyninde ona uluhiyet falan e, ad, şey verirsen, uluhiyet, rububiyet gibi özellikleri ona atfedersen adam bir şeyler yapar ve yaptığını zannedersin. Olay budur yani. Şimdi orada uçan bir papaz değildi ama kafada uçuyordu yani. Gerçekte bir yerde uçan bir papaz yoktu ama uçuyordu adam. Bunun gibi bazı insanları uçuruyoruz biz. Bazı insanları düşürüyoruz. Yani mesela bu medya çok, çok bana göre bu anlamda çok e, değişik, hem tehlikeli hem de iyi bir şey. Hani bir adam bir adamı pat diye aşağı düşürüyor. Gözden düşürüyor, perişan ediyor. Bir adam da uçuruyor, bir yerlere ulaştırıyor. Bu yani eğer medya e, etiğini kaybederse biz de bu manada mağdur oluruz. E, medyanın e, eti, etiğe e, uygun, medya etiğine uygun hareket etmesi gerekiyor. Yani haksızlık yapmaması gerekiyor. Hakkı hukuku teslim etmesi gerekiyor. Yoksa yani bir adam uçurur ve yerin dibine geçiririz yani. İster istemez oluyor. Dolayısıyla, dolayısıyla şimdi bu tanrılar da böyle bir şey. Yani bir adam uçuyor bakıyorsun, bir değişik işler yapıyor. Ya da yaptığını vehmediyorsun, zannediyorsun. Öyle bir tanrılar, tanrı, tanrılar anlayışı var bu şirkin. Değişik insanlar var. Mesela Lat, Uzza, Menaf, Menaf falan gibi böyle değişik adamlar falan. Büyük, büyük adam olduğu düşünülen kişiler. İşte yani e, bunların kerameti toplumun rivayeti. Böyle bir adamlar yani. Değişik adamlar, büyük adamlarmış demek ki. Veya gerçekten de büyük adamlar, bunlar işte tanrı, böyle tanrısal vasıflar kendilerine atfediliyor falan. Böyle insanlar bunları büyütüyor kafada. Kafada büyüdükçe büyüyor, büyüdükçe büyüyor. Çünkü neden? İnsan, İslam şöyle söylüyor, diyor ki insanın yaratma sıfatı vardır. Beyninde bir şeyi varlığı tanımlayarak yaratıyorsun. Büyütüyorsun onu, büyütüyorsun, büyüt, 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 büyüt. O evham haline geliyor. Vehim, yani şirk bu işte. Vehim, evham, hastalık, hastalık hadisesidir. Yani sen o adam o tanımlarla, kafandaki korkunç tanımlarla birini büyütüp duruyorsun, besleyip duruyorsun. Korkunç bir vaziyet arz ediyor. Büyüyor, büyüyor, büyüyor ve fitneler vücuda geliyor. Fitneler, o beynindeki yaratma özelliği sebebiyle.
Şimdi bu da değil. Bak benim söylediğim bu hususya zaten çok büyük bela bir husus. Bir de şu da var. Şimdi sen mesela bu kötü bir tanrı diyorsun. Sonra onu tanrı diyorsun. Yani tanrı özdeşleşilen varlık. Yani kendisine bir manada ittiba edilen ve onun gibi olunmaya çalışan. Yani peygamberden öte Tanrı bir şekilde özdeşleştiğin, kendisine kendisine bilfiil rabıtalandığın doğru olarak veya yani şimdi Tanrı doğru demek. Allah mesela doğru, doğru ve doğrularla beraberdir. Doğrudur. Hak gerçektir, doğrudur. Yani öyle bir şey ki sen ona özdeşleşiyorsun, ona benzemeye başlıyorsun. Tanrı böyle bir şeydir. E şirkte bir sürü tanrı var. Kardeşim iyi tanrıya, iyi tanrıyla mı özdeşleşiyorsun? Kötü tanrıyla mı özdeşleşiyorsun? Orta tanrı var, bilmem ne tanrı, küçük, orta, büyük falan. Böyle bir tanrılar var. Şimdi bunlarla sen özdeşleşmeye başladın mı? Kafa beyinde sakatlık oluşuyor. Kafada sorun oluşuyor. Kafada sorun. Bu beyin bir tek rota. Beyinde bir rota olur. Tek rota. Şimdi şu dünyada yaşadığımız sorunların bir kısmını ben buna bağlıyorum. Aramızda müşrikler var. Veya şirke bir şekilde bağlantısı olan, rabıtası olan insanlar. Bunlardan uzak durun. Kanaatindeyim. Şirk bizim kafamızdaki rotayı bozuyor. Rotayı bozuluyor. Bakın teslis hakkında düşüncelerimi ifade edeyim. Teslis o değil. Roma İmparatorluğu'nun zulmü büyüktü. Şam valisini gönderdi. Hazreti İsa'yı çarmıha germeye çalıştı. Böyle bir namussuzdu Roma. Ama sonradan ne oldu? Teslisi görünce şirk zannedip iman etti. Sonradan Hristiyan oldular. Batı'nın, ben Hristiyan olduğuna da hala inanmıyorum. Böyle menfaatçi bir toplumdur. Hala inanmıyorum Hristiyan olduğuna. İyi mi değiller onlar. Her tarafı işgal edip insanları öldürüyorlar. Belki aralarında iyi adamlar olabilir de sonradan belki düzelmiştir. Önceden çok kötüydüler. Çok berbat bir toplumdu. Son dönemlerde iyi olabilir yani. bin beş yüzlerden sonra biraz iyileştiler. Yani bunların var ya, bunlar, bu adamlar, bu adamlar yani Batı, Batı, hani belki şu son dönemde biraz iyi olabilirler. Bunlar aslında Hristiyanlığı benimsemedi. Bunlar teslisi benimsedi. Şirkin bir, hani teslisi şirke benzetip benimsediler. Sonra da unuttular. İyiyiz falan dediler. İşte biz iyiyiz, onlar kötü dediler. O zaman onları işte emperyalist düşüncelerle işte ye, yemeliyiz. Böyle yalan mı? Afrika'yı dümdüz ettiler. Güneydoğu Asya'yı dümdüz ettiler. Güney Asya'yı dümdüz ettiler. Bütün Asya'yı yağmaladılar. Her adam yağmalıyor, ben iyiyim diyor. Sen kötüsün. Sen kötüsün diyor. Hemen yağmalıyor. Vaziyet bu. Bak bu teknolojiyi de onlar yarattı. Şimdi onların teknolojisiyle konuşuyorum. Onlara kötülüyor falan. Bu tabii ki mantıklı bir şey değil ama. Yok mu yani yaptıkları? Ya iyi yani iyi şeyler de var da hani ne bileyim. Kötüydüler. Şimdi aralarında iyi adamlar yok diye var. İyi adam, çok iyi adamlar. Onlar bizi korudu etti falan. Onlara, onların hürmetine zaten Ee, bir şeyler oluyor. Onlar yapıyor bu teknoloji içerisinde. O iyi adamlar yapıyor bu işleri. Biliyorum, kötü adamlar sadece pislik yapar. Yani kötü adam bir, bir işe yaramaz ya. Kötü adam kötülük yaparsa üret, üretir mi? Üretmez ki. İyi adam var ama genel toplumun kanaati yani belki şu anda yani iyi olmuş olabilir. Şu son üç yüz dört yüz yıldır falan iyiler bunlar. Önce iyi değiller. Roma kötü bir insanlar topluluğuydu. Bak Sezar'ı öldürdüler. Neden? Çekemiyor, patlıyor, geberiyor ya. Yeğeni tarafından öldürüldü Sezar. Brutus tarafından hançerlendi. Böyle namussuz bir millet yani. Yani bir değişik bir şeydi onlar ya. Sonradan belki düzeldi, iyi adam oldular ama hani yeğeni o hançeri nasıl sapladı amcasına ya? Amcasına da amcasına. Yani bu kadar kötü bir adam. Brutus şerefsizin tekidir ya. Yani o hançeri saplayan bir adam var ya, amcasını savunması gerekirken amcasına o hançeri saplayandan daha şerefsiz bir adam. Çünkü Sezar muhalifleriyle çalışırdı. Sezar ülkeyi muhalifleriyle yönetirdi. Bir tane adam yoktu içeride. İçeride bir tane işte oradan bir bağırsaydı bir anladı işin sonu, yolun sonuna geldiğini anladı Sezar. Çünkü Kartaca'yı vuruyordu. İçerideki pislikleri temizliyordu. Kartaca'daki böyle kötü adamları öldürüyordu Sezar. Çok büyük bir adamdı. Çok büyük bir adamdı. Ve bugünkü Roma'nın temellerini, yani bugünkü dünyanın temellerini atan adamlardan birisi. Yani şimdi bu hadise içeride bu Brutus'un ihaneti Roma'nın vaziyetini ortaya koyuyor. Böyle bir hain, şerefsiz bir adamlar. Bak Şam valisi geliyor, Hazreti İsa'yı çarmıha gelmeye çalışıyor. Düşünebiliyor musun? Böyle bir kötü bir adamlar. Teslis de bu adamlara Hristiyanlığı yutturduk. Tamam mı? Hristiyanlar bunu yaptı. Teslis de yutturdular. Şirk zannetti, kabul etti adamlar. Ondan sonra iyiyiz falan demeye başladı. İyi mi? İyi değil herifler ya. Her tarafı vurup dağıtıyorlar yani. İyi değiller. Ama sonradan belki biraz düzelmiş olabilirler. Son dönemleri iyi olabilir. Şimdi neyse. Bakın bu e, teslis de şirk değil fakat şirk, teslis uydurma, tevhiddir. Şirk ne yapıyor? İnsanın beyninde bir sapmaya yol açıyor. Konu nereden nereye geldi? Ben <clears throat> din ve e, hukuk diyordum. Şimdi bu din, din hadisesi bu e, şirk hadisesini anlatmaya çalıştım. Bir de yerel kabul edinler. Bunlar şirk zaten genelde. İşte ona tap, buna tap. Kabul edilir. Büyütülüyor bir takım. Kafada ev, evhamlar. Büyütülen adamlar, büyütülen bir takım tabii güçler falan bilmemler falan filan. Böyle e, şirk doğdu. Şirk rahatsızlık, hastalık, sıkıntı. Büyük bir sıkıntı. Kafanda sürekli bir şeyler, evhamlar yaratıyorsun ve onlardan korkuyorsun. Büyük tanrı, bilmem tanrısal, bilmem böyle böyle korkulu, korku dolu bir dünya. Şimdi İslam öyle değil. İslam güzel bir şey. İslam, Allah'a bağlanıyorsun, iman. İman ne biliyor musun? Kesiyor bunları. İman tak diye kesiyor. İman var ya, Allah vardır, birdir dediği anda pat diye düşüyor bütün. Putlar bir anda aşağı indi. Ne oldu? Bütün evhamları gitti. Ama şu var. Orada da bir vesvese olayı var. Şeytan var. Şeytan. Hani bu nedir bilmem ama hani bir denge var yani varlıkta. Hani Allah dedim mi şeytan çıkıyor karşına. Varlıkta bir denge var yani. Bu şeytan da onun bir yönü de olabilir. Hani bir nefes alıyor karşına. Bu şey yani bu ne olduğu belli olmayan şey, hastalık nefes alıyor. Şeytan denen varlık çıkıyor karşına. Şeytan da vesveseyle seni bir takım kandırıyor, mandırıyor. Cehenneme götürüyor. Gidiyor mu cehenneme insan? Vallahi gidiyor. Çok da fevkalade gidiyor. Bakın şu topluma bak. Yemin ediyorum ben sokağa çıkınca korkuyorum. İslam toplumu burası. Ben korkuyorum ama. Ben yani beş kişiyi rahat dövebilecek bir adam zannediyorum kendimi. Yani iki bin yedi yüz çakıyorum bir yumruğumla, tamam mı? beş kişi bir yumruk alsam dört kişiyi yere indiririm. Korkuyorum sokağa çıkmaya. Acaba arkadan bir bıçak çeker mi? Acaba cüzdanımı alırlar mı? Böyle bir toplum. Burası Müslüman toplumu. Müslüman böyle mi olur? Müslüman elinden dilinden Müslüman emin olduğu toplum değil miydi? Şöyle bir toplum mu olur ya? E hiç şeytan kandırmadı. Kan bak ne biçim kandırmış. Öyle bir götürüyor ki. Adam orada gidiyorsun restorana, sana diyor ki ben sana et yediriyorum diyor. Pat. Ne eti belli değil. At mıdır, eşek midir? Ne yediriyor adam ya. Domuz mudur? Yediriyor vallahi. Hiç Allah'tan korkmuyor ya. Müslümanım diyor ya. Böyle bir toplum burası ya. Vallahi korkuyoruz biz. Böyle bir değişik bir şey. Yani Müslüman ama hiç Müslümana benzemeyen adamlarız. Allah Müslümanları da hidayet etsin, doğru yoluna getirsin. Şimdi tabii e, İslam ama çok şey bir şey. İman dedim miydi, Allah'a iman ettiği anda pat bu hastalıklar bitiyor. Hastalıklar bitiyor, tek bir tanrı kalıyor Allah. Ama bir şeytan var vesveseyle seni cehenneme götürüyor. Cehennem ne? Cehennem Allah'ın gösterdiği yolun dışındaki yol. Diğer yol. Ve da diğer yollar. Sana Allah helal diyor. Mesela diyor ki sana diyor bir, bir kadınla evlen, onunla e, e, ya kalk işte çoluk çocuk falan olur diyor. Ama şeytan sana diyor ki öbürleri daha güzel diyor bak. Ulan evet neyse bak. Falan diyor, sen o tarafa gittin miydi o cehenneme doğru gidiyorsun demektir. Allah sana diyor ki çalış da kazan da ye diyor helalinden. Hani ya öbür ya işte neyse ihale falan. İhaleleri e, şey yaparız. Evet ihalelerde falan. Yolsuzluk yaparız ya para vururuz falan kazanırız. Bak o taraftan gidiyor çoğu. Biliyor musun? Dikkat ediyor musun? Bak ne tarafa döndüğünü, saptığını görüyor musun heriflerin? Allah sana diyor ki helalinden ye diyor. Sen milletin ihalesiyle mi? Tamam ihale al da hakkıyla al. Uzun ömür al. Ben gittim şeye bir ihale, ihale veren bir yere gittim, dedim ya dedim kardeşim dedim bak çok yüksek meblağdan direkt söylüyorum, bak anlatıyorum da internette anlatıyorum.
Yüksek bir şekilde işte bir şey var, revize bölge vardı kentsel dönüşümde. Bu revize bölge bütün lojmanlarını, bütün bloklarını yaparız dedim. Hem de en yüksek ya. Çok eski binalar yani. Abi biz de riske giriyoruz şimdi. Çok büyük bir iş yani. Milyar dolarlık iş. Doğrudan teminlerin hepsini bana verin. Şimdi beni uyardılar. Dediler ya kardeşim sen ne diyorsun ya? Doğrudan teminler işte yemek davetiye usulü. Bunlar yani hukuki rejimi farklıdır yani. Bize sen yolsuzluk mu teşvik ediyorsun? Ya dedim öyle değil bak. Burada dedim. Şimdi ben kendime göre haklıyım ama hukuki statüsü öyle değil. Ya tamam da diyorum bak burada milyar dolar milyarlık iş var ya. Bu milyarlık işi yapmak için belimi doğrultmam gerekiyor. Ya bu, bu teklifi kimse vermiyor, veremiyor. Bak ben burada bütün yapılar revize değil. Burayı revize, revize etmiş, revize bölgeyi yapacağım diyorum. Bazen hani makul, makulse kabul ediliyor. Şimdi makul, makul aslında hukuka uygun demek. Makul, hakkani demek. Makul, düzgün demek, İslami demek, hakkani demek. Bak görüyor musun? Makul. Görüyor musun? Hakkani demek. Şimdi prosedürüne baktığın zaman sen böyle doğru yetkin varsa mesela oluyorsa ver bana doğrudan teminleri falan gibi belimizi doğrultalım da şu işi yapalım falan. Hani, hani tam prosedüre de uymuyor falan diyorlar. Tamam bir şey demedim, bize çekildik. Mesela bize çekildik derken o arkadaşlar çekildiler misal. Ben o işlerle uğraşmıyorum da. Misal yani ben onları işte şey yapıyorum. Sözcülüğünü yapıyorum. İşte bu böyle istiyorlar falan filan. Tamam çekildiler. Ee, neyse yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın. Yani bak görüyor musun? Bu işleri anlatıyorum, yapıyorum ediyorum ama prosedüre aykırı bir hareket geldiği zaman patlar diyorum. Bu da olur lan diyorum. Yani böyle doğrudan teminleri bize versinler. Biz de işte büyük ihaleyi şu şekilde alalım yapalım. Yani tam dikkat etmiyorsun, tam riayet etmiyorsun. Hakkani olmuyorsun, hukuka riayet etmiyorsun, hakka riayet etmiyorsun. Efendim yeri geliyor, yan çiziyorsun falan yapıyorsun, ediyorsun. Ondan sonra kayıyorsun, gidiyorsun. Ne oluyor işte bu Allah deyip bu şirkten kurtulduğun anda iman sana, sana bir nur, böyle nur gibi geliyor, ışık gibi geliyor. Seni doğru yola koyuyor fakat şeytan seni ve cehenneme doğru götürüyor. Cehennemde bayağı karanlık bir yol. Küfür, küfre doğru götürüyor. Karanlık bir yere doğru götürüyor. İslam böyle bir şey. E şimdi hukukla alakasını kurmaya çalışalım. Hristiyanlık da buna benziyor. Aşağı yukarı aynısıdır. Hristiyanlık bundan önceki din. Yani o da bir tevhid, tevhid anlayışı. Fakat orada bir iyilik vurgusu var, güven vurgusu var. Ha, iman değil de güven vurgusu var falan. Şimdi böyle e, hukukla alakasını kuralım. Hukukla e, alakası şu, e, bu din aslında haddi zatında her peygamberin getirmiş olduğu dini anlayış, din anlayışı, din anlayışı bir manada e, yaşadığı serüven, dünyadaki evrim, insanın kafadaki ve düşüncedeki, tecrübedeki evrimiyle alakalı. Bir süreç. Hazreti Peyg- Hazreti İsa bize bir şeyler öğretti. Hazreti Musa bir şeyler öğretti. Çünkü onların devrimleri büyük oluyor. Çok büyük oluyor. Bakın, dünya çapında okunan en çok okunan kitaplar. Tevrat, İncil, Kur'an. Değişmez.
Yani Orhan Pamukoğlu on yıl okunur, on yıl sonra yani, e, okunur yani. O kadar. Necip Fazıl yirmi yıl okunur, yirmi yıl sonra e, okunur falan. Efendim Mehmet Akif on beş yıl okunur, yirmi yıl okunur, ondan sonra azalır. Ama Kur'an, Tevrat, İncil sürekli okunur. Sürekli okunur. Bestseller ne bunlar? Yani sürekli bunlar. Satan değil. Temin edilen, okunulan kitaplar. Neden? Neden? Çünkü devrim o kadar büyük ki. Korkunç bir devrim. Mesela ben ne dedim? Kur'an'ın ben dedim ki asıl devrimi kadına insan tanımı vermesi. Bak ondan önce bakıyorsun Roma'da yok. Cahiliye Araplarında yok. Hiçbir yerde yok. Kadına insan demiyor ya. Kur'an kadına insan dedi. Anne dedi. Bu insandır dedi. Hak hukuk sahibidir dedi. Miras verdi. Ben bunu iddia ediyorum. İspatı da ispat görüyorsunuz yani. İspat ortada. E şimdi İncil ne verdi tam bilemiyorum ama İncil'de bir şey verdi. Tevrat bir şey verdi. Efendim şu, şu verdi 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 verdi. Kur'an en son bunu verdi. Burada bir yere bir yere geldik yani biz. Bir yerde bir yerdeyiz yani. Bir yerde bir şey bekliyoruz. Bir şey olacak. Ne olacak? Bunu Kur'an bir şeyler haber veriyor işte olacak şeyleri. E şimdi hukuk da hukuk hukuk aslında hukuk aslında bu ev, bu devrimlerin, bu muazzam devrimlerin yani Tevrat, İncil ve Kur'an devrimlerinin, bu peygamberlerin getirdiği muazzam düzenlerin ya da muazzam yeniliklerin aslında bir manada e, yapmış olduğu değişikliklerin sonucunda değişiyor ve gelişiyor. Şimdi siz Cahiliye Arapları döneminde <clears throat> hukuk koysan böyle bir hukuk koyabilir misin abi? Mümkün değil. Ne koyacaksın ya? Kadını tasmayla gezdiriyor adam, öldürüyor. Sen yani Kur'an gelmese böyle bir hadise olmazdı. Mümkün değil. Çünkü ka- kadın Orta Çağ'da bile yani Orta Çağ'da bile Avrupa'da yakılıyordu ya şeytan diye. Düşünebiliyor musun? Orta Çağ'da kadın Avrupa'da yakılıyor. Şeytandır diye öldürülüyordu. Yani Roma'da kadın pazarda satılan karısını alıp götürüyor adam pazarda satıyor. İstediği zaman satıyor yani. Böyle böyle bir varlık. Yani şimdi bu böyle bir e, Kur'an'ın bu devrimi aslında hukukun temeli. Hukukun temeli. Bu devrimler İncil devrimi, Tevrat devrimi, Kur'an devrimi, peygamberin muazzam gücü, Allah'ın Cibril ile, Ruhul Kudüs ile destekli peygamberin muazzam gücü aslında dünyadaki temel devrim, temel temel devinim ve güç. Ve bu güç bakın bugün ne konuşturuyor? Ne konuşturuyor bugün? Diyor ki kadın diyor mülkiyeti şu şu şu, yaşam hakkı şu şu şu. Efendim e, bugün çocuk hakları falan konuşuyorsa Kur'an sayesinde. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bakın Roma'da, Roma, Roma hukukunda manus diye bir şey var. Manus şudur.
Oğlum mesela sen sevmiyorsun, götürüyorsun pazarda satıyorsun. Oğlun da satıyor adam. Şimdi bak çocuk haklarını konuşuyorsun. Bu çocuk sevgisi Kur'an'da var. Peygamber Efendimiz çocukları severmiş. Sahabe şaşırmış. Lan ne, Allah Allah ne yapıyor bu diye. Peygamber Efendimiz dermiş ki yani bu çocuğu küçük bebek bunu sevmeyen de merhamet olur mu dermiş. Düşünün yani böyle bir toplumlar. Çocuk sevmiyor, kadını satıyor, kadını öldürüyor, çocuğu öldürüyor, çocuğu işte öldürüyor yani pazarda satıyor. Roma'da satıyordu. E, yani açın bakın Roma hukukunu. Manus yetkisi nedir? Manus karını, çocuğunu satabilirsin demek pazarda. Bu açın bakın. Dolayısıyla şunu söylüyorum ben, bu Kur'an'daki çocuk sevgisi, merhamet, kadın, kadına insan tanımı vermesi, çocuğunu koruması, bunlar hep Kur'an kökenli. Ve hukukun temel devrimleri, hukukun temel anlayışı bu kutsal kitapların yaklaşımıyla oluşuyor diye düşünüyorum. Evet. Hepinize iyi akşamlar değerli arkadaşlar.